Merhaba millet. T R K Seyirler kanalıma hoş geldiniz. Bu konu haberi Gökberk ve Cemre ile ilgili. Videoma balalamadan N C kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ok mutlu olurum. Benim iyi gerçekten ok ifade ediyor. Teşekkür ederiz ve devam edelim. Geçtiğimiz günlerde pek çok kişiyi ağrıtan ve heyecanlandıran bir etkinlikte N L T R K oyuncu Gökberk Yıldırım, Cemre Arda'yı eşi olarak tanıttı. Boğa kılama, iftin ilakilerinde bu nemli ad m at n n. Farkında olmayan bir ok takipçisi ve meslektaşlar in. Beklenmedik bir gelişmeydi. T R K televizyonlarındaki S T N kariyeriyle tanınan Gökberk Yıldırım, bu mutlu haberi sadece en yakın evresinin değil, bir ok medya kurulu onun da katledi. Zel bir günde paylamaya karar verdi. Gökberk, Cemre'nin elini tutarken kocaman bir gülümsemeyle seni evim Cemre Arda'yla tanıtmak istiyorum dedi. Halk ne tepkisi anında ve cokuyla doluydu. İftin pek ok hayran. Hem ekrandaki hem de D undaki inkar edilemez kimyas G Z N al N D inda, ilakilerinin derinliği hakkında zaten spekülasyonlar yaptı. Ancak bu resmi onay T M beklentileri at. Aynı zamanda N L oyuncu olan Cemre Arda sunum sırasında mutluluğunu ve heyecan ne dile getirdi. Ve ilakilerini kamuoyuna duyurduklarından bu yana alkışlar, destek ve iyi dilekler in teakkır ederek bu an hepinizle paylamaktan B Y K mutluluk duyuyoruz, dedi. Haber, sosyal ağlarda Oksay'da olumlu yoruma yol A T V. Her iki oyuncunun hayranlar da sevinlerini ve desteklerini dile getirdi. İft. Bu nemli adme atarak mutluluklar ne dünyayla paylama kararlarından. T R V G L Karaland. Kesacas Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda evlilik haberiyle takipçilerini A R T T ve sevindirdi. Cemre'nin Gökberk'in eşi olarak resmen tan T L M A S. T R K televizyonunun iki sevilen